Merhabalar, Hilal'ın Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Tunus işi Selanik modeli yapımını paylaşacağım inşallah. Bakın ipim orta kalınlıkta bir ip hanımlar. Tığım ise şöyle göstereyim. Tığım yahut e, şiş, gagalı şiş e, diye de geçiyor. Tunus tığı diye de, de geçiyor. Evet hanımlar, dört numarayla çalışacağım bugün. Sizler e, ipinizin kalınlığına göre, elinizin sıkılığına yahut bolluğuna göre daha büyük numara veya daha küçük numarayla da çalışabilirsiniz hanımlar. Evet, modelimizin yapımı çok kolay ve çok gösterişli, güzel. En çok bu modeli Selanik modelini kaşkollara yakıştırıyorum. Ama her yerde tabii kullanabilirsiniz. Süveterlerde de çok güzel oluyor hanımlar. Evet hanımlar, videoma başlamadan önce kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup zil sesini aktif hale getirmeyi, emeğime karşılık beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı eksik etmeyin lütfen. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Evet, modelimize başlayalım. Ben on sekiz tane zincirimi hazırladım, çektim hanımlar. on sekiz zincir üzerine kuracağım. Tabii ki siz e, ne yapacaksınız ona göre o zincir üzerine çekip yaparsınız. İki kenarında direk olacak. E, o şekilde ayarlarsanız sizin için daha iyi olur. Evet hanımlar, bakın. E, Tunus için işini daha önce hiç yapmamış olanlar için, Tunus işine ilk başlayanlar için başlama tekniği paylaşmıştım. İlk videom onu yayınlamıştım. E, yüklemiştim yani kanalıma. Oradan bakarak daha ayrıntı bir şekilde izlemeyenler izleyebilirler. Evet hanımlar, şimdi ne yapıyoruz? E, zincirlerimizin içerine girerek ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Şuradan başlayayım. Evet, on sekiz tane ilmeğim olacak. Bu baştaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve giremedim buradan ve on sekiz. Hanımlar, on sekiz tane zincirimiz hazır. Evet. Şimdi bu ilmeklerimizi çekeceğiz hanımlar. Baştan bir tane alıyorum hanımlar. Daha sonra tığımın üzerindekini saymıyorum. Buradan iki tane alacağım. Bakın, tığımın üzerindekini saymıyorum. bir, iki. Sıra sonuna kadar baştan bir, sondan bir, iki şeklinde çekiyorum. Diğer modellerimde baştan da iki çekmiştim. Ama bu modelimin, modelin kurulumuna göre baştan bir çekmem gerekti hanımlar. İzleyenler diğer videolarımı hatırlayacaktır. Evet hanımlar, bakın.
Sıra sonuna kadar çektim. Şimdi ne yapıyoruz hanımlar? on sekiz tane direğimiz oldu. Evet, buradaki zaten her zaman sabit, burada duruyor hanımlar. Bakın hemen yanındaki direğe giriyorum. İçine başını dolayıp alıyorum. Evet hanımlar, bakın burada direklerimin aralarında e, kareler var. Yaklaştırdığım zaman çok parlıyor, çekmiyor. Evet hanımlar, bakın. Hemen şu yanındakinin de içine girmeyeceğim. Bakın sağında ve solunda boşluklar var, kareler. Oralara yapacağız hanımlar. Baştaki bir sabit vardı. Bir tane girdim. Bir yanındakinin bir sağından giriyorum hanımlar. Bir de solundan giriyorum. Evet. Hemen yanındaki direğimi alıyorum. Bir direğimi alıyorum. Yanındakinin sağından ve solundan giriyorum hanımlar. Evet, yanındaki devam eden direğimi alıyorum. Diğer yanındakinin bir sağından solundan giriyorum hanımlar. Evet, direğimi alıyorum. Yanındakinin bir sağından bir solundan alıyorum. Direğim ortada kalıyor. Evet hanımlar. Yanındakini alıyorum. Direğimin bir sağından bir solundan alıyorum. Gelen çizgimi takip edip alıyorum. Bir sağından direğimin bir solundan alıyorum. Model çok güzel hanımlar. Evet, düz aldım. Diğerini bir sağından bir solundan aldım hanımlar. Evet, bu direğimi aldım. Yanındakinin bir sağından bir de solundan aldım. Son on sekizinci deliği e, trabzanımı çizgimin ise düz olarak alıyorum hanımlar ki kenarım düz kalksın diye. Bir de arkasından şöyle giriyorum. Şöyle çekiyorum. Evet hanımlar, bakın ilk de tabi model çıkmamış olacak ama ikinci sıramızda buradaki e, ilmeklerimizin bile belli olacak yani. Evet hanımlar, bakın burada ilk başta bir tane şöyle alıyorum. Burada çok dikkat etmemiz gerekiyor hanımlar. Evet, diğerinde modelimiz kurulacağı için ilk başta bir tane alıyorum. İlk çektiğimizde de öyle anlatmıştım. Daha sonra ise hanımlar bakın başına bir kere doluyorum ve burada bir, iki, üç tane zincirim var. Ee, zincir diyorum, ilmeğim var. üç tane alıyorum. Siz daha kolay anlayın diye öyle söylüyorum hanımlar. Bakın bir daha göstereyim şöyle. Bir taneyi ben almıştım. Durun şöyle yapalım. Bir taneyi ben burada aldım. Başını doluyorum. Üçünü birden alıyorum. bir, iki, üç. Evet hanım, üçünü aldım. Şimdi hanımlar düz olan bir tane iki sağına soluna battık. Sonra bir tane battığımızı tek olarak alıyorum.
Sonrasını bir, iki, üç şeklinde alıyorum hanımlar. Bakın şöyle bir daha göstereyim. bir, iki, üç şeklinde alıyorum hanımlar. Bir tane alıyorum. bir, iki, bakın şöyle yapayım. bir, iki, üç. Şöyle alıyorum hanımlar. Yavaş yapıyorum ki hani kolay anlaşılsın diye, inşallah anlaşılıyordur. Bunu iki alıyorum. Diğerini bir, iki, üç alıyorum hanımlar. Bunu iki alıyorum. Tığımın üzerindeki ilmeğimi saymıyorum. Bak karıştırılmasın. iki aldım. bir, iki, üç alıyorum hanımlar. Tığımın üstündekini saymıyorum. bir, iki alıyorum. Diğerini ise bir, iki, üç alıyorum hanımlar. Biraz dikkat istiyor. bir, iki, üç. Onun haricinde çok kolay hanımlar. bir, iki, bir, iki, üç. Evet, burada zaten iki şeklinde alıyorum. Burası e, bir tane yapmıştık. Burası da zaten başlayışımız, düz olarak alıyorum. Evet hanımlar, bakın modelimiz çıkmaya başladı. Şimdi daha da güzel olacak. Bakın ne yapıyorum? Bunu düz olarak alıyorum hanımlar. Evet. Burada bakın şimdi karelerimiz daha çok ortaya çıkmaya başladı. Sağından bir tane, solundan bir tane alıyorum. Evet, yanındakinden bir ilmek, sağından bir tane, solundan bir tane. Direğimizden bir tane. Bakın bu böyle direk şeklinde çıkıyor. Sağından bir tane, solundan bir tane. Bir tane ilmek hanımlar. Aldım ilmeğimi. Sağından bir tane, solundan bir tane. İlmeğimi alıyorum. Sağından bir tane, solundan bir tane hanımlar. Bir tane ilmeğimi alıyorum. Sağından bir tane, solundan bir tane. İlmeğim bakın belli zaten hanımlar. Şöyle göstereyim. İlmeğimi alıyorum. Sağından bir tane, solundan bir tane. İlmeğimi alıyorum. Sağından ve solundan alıyorum hanımlar. Evet ve son on sekizinci trab, e, zincirimin içine yaptığım e, tunus şişimi düz bir şekilde alıyorum. Başında düz hanımlar. Şurada başında düz, sonunda düz ki örgümüz dümdüz çıksın diye. Buraya e, zincirinizi çektikten sonra burada ikili sağına ve soluna batmış olarak alırsanız düzgün olmaz. Sayınızı ona göre ayarlayın. Bakın hanımlar. Bakın üçünü birden aldığımız yerlerim üç.
Görüyorsunuz değil mi? üç mesela üç, üç, üç. Şu arada bir. Biri başını dolayıp aldığımız zaman iki ile alıyoruz. Bunları üç. Bir de kendisinden oluyor. İkililerde üç oluyor. Aslında tek iki diye anlatılır bu ama ben siz anlayın diye öyle anlattım. Bakın şimdi bir tanesini aldım. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Başındakini doluyoruz. Üçünü birden alıyorum hanımlar. Evet. Evet, başını doluyorum. İki tane alıyorum. Başını doladığımı saymıyorum. Başını doluyorum. Üçünü birden alıyorum hanımlar. Evet, başını doluyorum. iki, bir, iki, üç hanımlar. Başını doluyorum. iki, bir, iki, üç. Başını doluyorum. iki, bir, iki, üç. Başını doladım. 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 iki ve başlaş yerime kadar geldim. Bakın hanımlar. Şöyle göstereyim. Bakın V V şeklinde çıktı. Çok kolay, hiçbir zorluğu yok hanımlar. İki sıra tamamlamış oldum. Modelin daha çok çıkması açısından ben bir e, biraz daha dolanıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, bakın modelim ortaya çıktı. Evet, bakın bunlar V V, üçünü birden aldığımız yerler ve ikini, ikisini birden aldığımız yerlerde düz düz direkt şeklinde çıktı. Çok güzel, yumuşak bir modelimiz oldu. Çok güzel oldu hanımlar. Örümü de bir o kadar kolay ve zevkli. Biraz dikkat gerekiyor. İnan benim anlattığım gibi iki üç şeklinde sayarsanız çok daha kolay örersiniz. Evet hanımlar, videomun burada sonuna geldim. Bir sonraki Tunus işi videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.